Merhaba arkadaşlar, 9 Ekim Pazar iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Emeğe saygınız varsa kanala abone olmayı, videonun altındaki beğen butonuna basmayı ve herkesten önce maçların oranları düşmeden oranlar yüksek iken attım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım lütfen. Bizim için önemli, özellikle videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan hava şartları, rekabet geçmişi, sakat ve cezalı son maçlar, kadro, diziliş, form durumu, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle çok rahat bir şekilde iletişim kurabilirler. Saat 14'te Fransa Lig 1'da Montpellier'la Monaco karşı karşıya geliyor. Monaco 9 karşılaşmada 5 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 17 gol attı. 13 gol yedi, 17 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Monaco kendi evinde Nantes'ı 4-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Monaco'nun 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Monaco. Montpellier ise 9 karşılaşmada 4 galibiyet 5 mağlubiyet aldı. 21 gol attı, 19 gol yedi, 12 puanla 10. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Montpellier deplasmanda Toulouse'ye 4-2'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Montpellier'in 4 tanesini karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, bir tanesini 2.5 gol altı tamamladı Montpellier. Saat 14'te Fransa Lig 1'da oynanacak olan Montpellier Monaco karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 16'da İngiltere Premier Lig'de Crystal Palace'la Leeds karşı karşıya geliyor.
Leeds 7 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 10 gol attı, 10 gol yedi, 9 puanla 12. sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Aston Villa ile golsüz 0-0 skorla berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılıklı gol yok, 2 tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 2.5 gol üstü, 3 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Leeds. Crystal Palace ise 7 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 8 gol attı, 11 gol yedi, 6 puanla 17. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Crystal Palace kendi evinde Chelsea'ye 2-1'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini karşılıklı gol var, bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Crystal Palace. Saat 16'da İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Crystal Palace Leeds karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 16'da Fransa Lig 1'da Clermont'ta Auxerre karşı karşıya geliyor. Clermont 9 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 12 gol attı, 14 gol yedi ve 13 puanla 9. sırada Lig 1'da yer alıyor. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçını deplasmanda Ajaccio ile oynadı ve 3-1'lik skorla Ajaccio'yu deplasmanda yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılıklı gol yok, 2 tanesini karşılıklı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı Clermont. Auxerre ise 9 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 20 gol yedi, 8 puanla 14. sırada yer alıyor Fransa Lig 1'da. Son 5 karşılaşmasında 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Brest'le 1-1'lik skorla berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılıklı gol var, 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Auxerre. Saat 16'da Fransa Lig 1'da oynanacak olan Clermont-Auxerre karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 18.05'te Lig 1'da Rennes'le Nantes karşı karşıya geliyor. Rennes 9 karşılaşmada 4 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 17 gol attı, 9 gol yedi, 15 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Strasbourg'u 3-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Rennes'in 4 tanesini karşılıklı gol var, bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Rennes.
Nantes ise 9 karşılaşmada 1 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 15 gol yedi, 7 puan topladı. Ve ligde 16. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Nantes deplasmanda Monaco'ya 4-1'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Nantes'ın 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Nantes. Saat 18.05'te Fransa Lig 1'da oynanacak olan Rennes Nantes karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 18.30'da İngiltere Premier Lig'de Arsenal ile Liverpool karşı karşıya geliyor. Arsenal'ın form durumuna baktığımızda oynadığı 8 karşılaşmada 7 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı, 20 gol attı, 8 gol yedi ve 21 puanla Premier Lig'de lider durumda bulunuyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı Arsenal. Son karşılaşmasında Arsenal kendi evinde Tottenham'la oynadı ve 3-1'lik skorla Tottenham'ı kendi evinde mağlup etmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 gol üstü tamamladı Arsenal. Liverpool ise 7 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 9 gol yedi ve 10 puanla 9. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda Liverpool'un 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Liverpool Brighton'la oynadı ve 3-3'lük skorla kendi evinde Brighton'la berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Liverpool'un 4 tanesi 2.5 gol üstü, 1 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Liverpool. Saat 18.30'da İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Arsenal Liverpool karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Arkadaşlar toplamda 10 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önereceğim. Ben sağlam ve garanticiyimdir. Fakat aranızda risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp düşük misliyle yüksek oran isteyenler olacaktır. Bu kişiler çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika 15'ten sonra yüksek orandan bahislerini alabilirler ya da verdiğim maçlar arasından ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Saat 19'da İtalya Serie A'da Cremonese kendi evinde Napoli'yi konuk ediyor.
Napoli 8 karşılaşmada 6 galibiyet 2 beraberlik aldı. 18 gol attı, 6 gol yedi, 20 puan topladı. Ve ligde lider durumda bulunuyor. Son 5 karşılaşmasına Napoli'nin form durumu açısından baktığımızda 4 galibiyet 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Torino oynadı ve Torino'yu 3-1'lik skorla mağlup etmeyi başardı Napoli. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesi karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak Napoli'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, bir tanesini 2.5 gol altı tamamladı Napoli. Cremonese ise 8 karşılaşmada 3 beraberlik 5 mağlubiyet aldı. 6 gol attı, 15 gol yedi, 3 puanı bulunuyor. Son 5 karşılaşmasında 3 beraberlik 2 mağlubiyet aldı. Son maçını Cremonese deplasmanda Lecce ile oynadı ve 1-1'lik skorla deplasmanda Lecce ile berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesi karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesi 2.5 gol üstü tamamladı Cremonese. Saat 19'da İtalya Serie A'da oynanacak olan Cremonese Napoli karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. Saat 20'de Türkiye Süper Ligi'nde Fenerbahçe kendi evinde Karagümrük'ü konuk ediyor. Fenerbahçe ligde 7. sırada yer alıyor. 7 karşılaşmada 4 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 6 gol yedi, 14 puan topladı. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda Fenerbahçe'nin 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son maçını Fenerbahçe deplasmanda Beşiktaş'ta oynadı ve golsüz 0-0 skorla Beşiktaş'ta deplasmanda berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Fenerbahçe'nin 4 tanesinin karşılıklı gol yok, bir tanesinin karşılıklı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı Fenerbahçe. Karagümrük ise 6 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 8 gol attı, 10 gol yedi, 6 puanla 13. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda Karagümrük'ün 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Başakşehir'le oynayan Karagümrük 0-0 skorla Başakşehir'le deplasmanda berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 2.5 gol üstü, 3 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Karagümrük. Saat 20'de Türkiye Süper Ligi'nde oynanacak olan Fenerbahçe Karagümrük karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Saat 22'de İspanya La Liga'da Barcelona ile Celta Vigo karşı karşıya geliyor Barcelona'nın sahasında. Barcelona 7 karşılaşmada 6 galibiyet 1 beraberlik aldı. 19 gol attı, 1 gol yedi, 19 puanla lider durumda bulunuyor La Liga'da.
Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmasını kazandı Barcelona. Son maçında Barcelona deplasmanda Mallorca'yı deplasmanda 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak Barcelona'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Barcelona'nın 4 tanesi 2.5 gol üstü, bir tanesi 2.5 gol altı tamamladı Barcelona. Celta Vigo ise 7 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 13 gol yedi, 10 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son maçında Celta Vigo kendi evinde Betis'i 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Celta Vigo'nun 4 tanesinin karşı gol yok, bir tanesi karşı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak Celta Vigo'nun son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol üstü, 2 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Celta Vigo. Saat 22'de İspanya La Liga'da oynayacak olan Barcelona Celta Vigo karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 22'de Belçika Jupiler Pro Lig'de Royal Union'la Cercle Brugge karşı karşıya geliyor. Royal Union 10 karşılaşmada 6 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 17 gol attı, 14 gol yedi, 19 puan topladı ve ligde 4. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda Royal Union'un 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Leuven'i 3-0'lık skorla yenmeyi başardı Royal Union. Son 5 karşılaşmasına baktığımızda KG açısından 4 tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak bak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Royal Union'un tamamını 2.5 gol üstü tamamladı Royal Union. Cercle Brugge ise 10 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 18 gol yedi, 9 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında Cercle Brugge deplasmanda Gent'i 4-3'lük skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Cercle Brugge'un 3 tanesi 2.5 gol üstü, 2 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Cercle Brugge. Saat 22'de Belçika Jupiler Pro Lig'de oynanacak olan Royal Union Cercle Brugge karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Saat 22.30'da Portekiz Ligi Liga Portugal'da Braga ile Chaves karşı karşıya geliyor. Braga ligde 3. sırada yer alıyor. 8 karşılaşmada 6 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 9 gol yedi, 19 puan topladı. Form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında Braga deplasmanda Porto'ya 4-1'lik skorla mağlup oldu. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol yok, 2 tanesini karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Braga'nın 3 tanesi 2.5 gol üstü, 2 tanesi 2.5 gol altı tamamladı Braga.
Chaves ise 8 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 7 gol attı, 9 gol yedi, 9 puan topladı ve 12. sırada yer alıyor. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçın Chaves kendi evinde Estoril'le oynadı ve 1-1'lik skorla Estoril'le berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılıklı gol yok. 2 tanesini karşılıklı gol olarak tamamladı Chaves. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol altı, 1 tanesi 2.5 gol üstü tamamladı Chaves. Saat 22.30'da Portekiz Ligi Liga Portugal'da oynanacak olan Braga Chaves karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun açıklama kısmına baktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.